Hazreti Muhammed hicretten sonra Medine'de toplumsal düzeni sağlamak ve insanları huzur içinde bir arada yaşatabilmek için aşağıdaki gelişmelerden hangisine öncülük etmiştir? Arkadaşlar bakın, hicretten sonra diyor, Medine'de toplumsal düzeni sağlamak diyor. O zaman aklımıza tabii ki hemen Medine Sözleşmesi gelmeli. Medine Sözleşmesi aslında İslam tarihinin en önemli belgelerinden biri arkadaşlar. Çünkü Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettikten sonra şehirde yaşayan farklı dinden, kültürden, ırktan insanlar arasında birlik, barış ve adaleti sağlamak amacıyla böyle bir sözleşme imzalatıyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız elbette D şıkkı olur. Bu gelişmeler dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hazreti Muhammed döneminde meydana gelen bazı gelişmeler şunlardır. Medine'de evleri ve kalacak yakınları olmayan genç sahabeler için Mescid-i Nebevi'ye onların yatılı olarak kalabilecekleri suffe denilen bir bölüm ekletilmiştir. Pazar yerlerini denetlemek ve ticaret anlaşmazlıklarını çözmek için bir kadın olmak üzere 9 kişiden oluşan bir zabıta ekibi görevlendirilmiştir. Bedir Savaşı'ndan sonra ele geçen ganimetin 5'te 1'i devlet hazinesine bırakılmış, kalanı ise savaşa katılanlar arasında paylaştırılmıştır. Şimdi arkadaşlar öncüllerimize bakalım. İdari ve eğitim alanında düzenleme yapıldı. Arkadaşlar idari alanda özellikle pazar yerlerinin denetlenmesi, ticaret anlaşmazlıklarının çözülmesi için zabıta ekibinin görevlendirilmesini örnek olarak gösterebiliriz. Eğitim alanında da suffe denilen bölüm adeta zaten yatılı bir okul gibidir. Dolayısıyla bu da olur. Birinci öncül doğrudur. İslam savaş hukukunun oluşturulduğu. Bakın üçüncü verilen durumda arkadaşlar İslam savaş hukukundan bahsediliyor. Bedir Savaşı'ndan sonra ele geçen ganimetin 5'te 1'i devlet hazinesine bırakılmış, kalanı ise savaşa katılanlar arasında paylaştırılmıştır. Bakın bundan sonra savaşlarda uygulanacak durumun bu olduğu aslında ortaya çıkmıştır diyebiliriz. İslam savaş hukuku bu şekilde ortaya çıkmış olacak. Devlet hazinesine gelir oluşturuldu. Elbette çünkü arkadaşlar savaştan sonra ele geçen ganimetin 5'te 1'i devlet hazinesine bırakılıyormuş. Dolayısıyla bu da doğru olur. Bu sebeplerle cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olur. Hazreti Ebubekir'in halifeliğinin ilk yıllarında Necran, Yemen, Hadramut, Bahreyn ve Umman'daki isyanları bastırmaları için valilere emir verip destek birlikler göndererek Ridde olaylarını bastırması yargılarından hangilerinin kanıtıdır? Bakalım şimdi yargılarımıza. Arabistan'da siyasi birliğin korunmaya çalışıldı. Evet arkadaşlar, çünkü gördüğünüz gibi farklı farklı bölgelerde çıkan isyanlar bastırılmaya çalışılmış. Hem de valiler aracılığıyla. Dolayısıyla siyasi birlik korunmaya çalışılmıştır diyebiliriz.
İlk mezhep ayrılıklarının ortaya çıktığı. Arkadaşlar verilen isyanların sebeplerini bilmiyoruz değil mi? Bize verilmemiş. O yüzden biz Hazreti Ebu Bekir döneminde hemen mezhep ayrılıkları yaşanmıştır, Müslümanlar arasında farklı farklı mezhepler ortaya çıkmıştır diyemeyiz. Sadece bir takım isyanlar çıkmış ve bu isyanlar bastırılmaya çalışılmış. Bu yüzden ikinci öncül olmaz arkadaşlar. İslamiyet'i tehdit eden durumların yaşandığını ifade edebilir miyiz? Edebiliriz. Çünkü arkadaşlar isyanlar zaten Hazreti Ebu Bekir'in halifeliğine karşı aslında yapılmış isyanlar. Dolayısıyla İslamiyet'i tehdit eden olaylar yaşanmıştır. Özellikle Ridde olayları dediğimiz olaylar zaten yalancı peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkanların bulunduğu grubun olduğu olaylar arkadaşlar. Dolayısıyla tabii ki İslamiyet'i tehdit eden durumlar yaşanmıştır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı olur. Öğretmenin bu ifadesinden aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Eren öğretmen öğrencilerine hilafetin Emevilerden Abbasilere geçmesinden sonra İslam devletinde orduda Türklerin sayı ve etkinliğinin arttığını, İran kökenlilerin yönetimde yüksek makamlara getirildiğini belirtmiştir. Arkadaşlar bakın bu durum Emevilerden Abbasilere hilafetin geçmesinin ardından yaşanmış. Emeviler döneminde hatırlayalım bir mevali politikası vardı arkadaşlar. Mevali politikasına göre neydi? Arap olmayan Müslümanlar dışlanıyordu. Araplar daha üstün tutuluyordu. Dolayısıyla Abbasiler dönemine geldiğimizde bakın bir takım gelişmeler yaşanmış. Orduda Türklerin etkinliği artmış. Yönetimde İranların etkinliği artmış. Yani illa insanların Arap kökenli olması beklenmemiş. Farklı farklı ırktan olsalar da devlet yönetiminde etkili olmuşlar diyebiliriz. O zaman şimdi şıklarımıza bakalım. Halifeliğin farklı milletlere geçtiğine, hayır arkadaşlar Emevilerden Abbasilere geçildiğinden bahsedilmiş. Dolayısıyla farklı milletlere bir geçiş söz konusu değil burada. Gayrimüslimlerin devlet yönetimine alındığına, arkadaşlar gayrimüslim değil bu insanlar. Yani Türkler ve İranlar da zaten Müslüman, dolayısıyla olmaz. Arapları üstün gören anlayışın terk edildiğine ulaşabilir miyiz o zaman? Evet, artık mevali politikası yok. Şiiliğin mezhep olarak kabul edildiğini, burada böyle bir durumdan bahsedilmemişti zaten. En fazla Türklerin devlet tecrübesinden yararlanıldığına, arkadaşlar hayır, Türklerin ordu tecrübesinden yararlanılmış, İranlılar devlet yönetiminde etkili olmuşlar. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur. Bu bilgiden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hazreti Ömer halife olunca kurduğu bir heyetle ülke yönetimiyle ilgili meseleleri istişare ederek kararlaştırmıştır. Kureyş ileri gelenlerine savaş ganimetlerinden daha fazla hisse verilmesi uygulamasını durdurmuştur. Savaşlarda ganimet olarak alınan taşınmaz malların onlarda gelecek kuşakların da hakları var diye gaziler arasında paylaşmasını men etmiştir. Peki arkadaşlar bakalım şimdi öncüllerimize.
Halkın hakları korunmaya çalışılmıştır diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz değil mi? Mesela Kureyş ileri gelenlerine savaş ganimetlerinden daha fazla hisse verilmesi uygulamasını durdurmuş. Yani aslında halkın hakları korunmuş. İnsanlar arasında bu şekilde ayrımcılık yapmasını önlenmesine çalışmış diyebiliriz. Dolayısıyla doğru. Bazı kesimlerin güçlenmesi önlenmeye çalışılmıştır. Evet arkadaşlar, özellikle dediğimiz gibi Kureyş ileri gelenlerine savaş ganimetlerinden fazla pay verilmesi durumu kaldırılmış. Aynı şekilde savaşlarda ganimet olarak alınan taşınmaz malların onlar da gelecek kuşakların da hakkı vardır diye düşünenlere karşı gaziler arasında paylaşılmasını yasaklamış. Yani halk arasında bazı kesimlerin güçlenmesi önlenmeye çalışılmıştır diyebiliriz. Hazreti Ömer ülkeyi ilgilendiren kararları tek başına almıştır. Tabii ki hayır arkadaşlar, tek başına almamış. Halife olunca kurduğu bir heyetle ülke yönetimiyle alakalı kararları istişare ederek, aralarında konuşarak almışlar arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncül olmaz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani B şıkkı olur. Mekke'deki müşriklerin baskıları karşısında pek çok eziyet ve işkenceye maruz kalan Müslümanlar 615 yılında aşağıdaki bölgelerden hangisine hicret etmiştir? Arkadaşlar hicret deyince aklınıza hemen Mekke'den Medine'ye olan hicret geliyor biliyorum ama Medine'ye hicret 622 yılında. Medine'ye hicret olmadan önce ilk hicret 615 yılında Habeşistan'a yapılmıştır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Hicaz bölgesinin İslam öncesi durumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bedevi ve Hadari olmak üzere iki yaşam tarzı bulunmaktadır. Yani aslında arkadaşlar göçebe ve şehirli bir yaşam tarzı doğru. İslam öncesi Hicaz bölgesinde biz bunu görüyoruz. Halifeler zengin aileler arasından seçilmiştir. Arkadaşlar hayır, zaten İslamiyet öncesi dönemde halifelik diye bir kavram yok. Halifelik kavramı peygamberimizin vefatının ardından ortaya çıkacak. Dolayısıyla B şıkkı tabii ki söylenemez. Toplum hiyerarşik bir düzen ile tabakalara ayrılmıştır. Evet arkadaşlar, zengin sınıfı ya da daha alt tabaka insanların olduğu sınıflar mevcuttu. Dolayısıyla doğru. Ukaz Panayırı Araplar arasında kültürel birliği sağlamıştır. Evet arkadaşlar, bu panayırda çeşitli eğlenceler, ticaret yapılmıştı. Dolayısıyla bu durum Araplar arasında kültürel birliği geliştirecek bir durumdur. Bölgede birden fazla dini inanış tabii ki vardı arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgidir. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Öğretmenin hakkında bilgi verdiği bu gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Tarih öğretmeni dersinde Şam valisi Muaviye'nin Hazreti Osman'ın katillerinin bulunmamasını gerekçe göstererek ayaklandığını ve bu ayaklanmayı bastırmak için Halife Hazreti Ali'nin Küfe'den hareket ettiğini ve iki taraf arasında meydana gelen savaşta Hazreti Ali'nin kuvvetlerinin Muaviye'nin kuvvetlerine üstünlük sağladığını anlatmıştır.
Arkadaşlar burada özellikleri verilen savaş tabii ki Sıffin Savaşı olacaktır. Sıffin Savaşı Muaviye ve Hazreti Ali arasında gerçekleşecek ve Hazreti Ali'nin kuvvetleri Muaviye'nin kuvvetlerine üstünlük sağlayacak diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Diğer seçeneklerimizi de kısaca hatırlayalım. Tebük Savaşı Hazreti Muhammed döneminde gerçekleşen bir savaştı arkadaşlar. Cemel vakası ise yine Hazreti Ali ve bu sefer Hazreti Ayşe arasında gerçekleşen bir olaydı. Kerbela olayı ise Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi olayıydı arkadaşlar. Yezid döneminde yaşanmıştı. Şubi hareketi dediğimiz harekette Emevilerin uygulamış olduğu mevali politikasına karşı Müslümanların hoşnutsuzluk duyması sonucu ortaya çıkmıştı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Emeviler döneminde İber Yarımadası'na geçerek Gotları mağlup ederek İspanya'nın Müslümanlara geçmesini sağlayan komutan aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Müslümanların başındaki bu komutan tabii ki Tarık bin Ziyad olacak. Tarık bin Ziyad komutasındaki Müslümanlar artık İspanya'yı da ele geçirecek ve bu bölgede etkin olacaklar diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Bu gelişmenin yaşanmasına durumlarından hangilerinin neden olduğu söylenebilir? 622 yılında Hazreti Muhammed ve Müslümanların Mekke'den Medine'ye yaptıkları göçe hicret adı verilmiştir. Arkadaşlar bakalım. Mekke'de Müslümanlar için güvenliğin olmaması. Evet arkadaşlar, çünkü Mekkeli müşrikler Müslümanlara karşı hep bir baskı politikası uyguluyor. Onlara karşı arkadaşlar tabii ki hoş olmayan davranışlar sergiliyorlar. Hazreti Muhammed ise Mekke'den Medine'ye hicret edilmesi gerektiğini düşünerek bu şekilde bir hicreti gerçekleştiriyor. Yani hicretin en temel sebebi tabii ki Mekke'de Müslümanlar için güvenliğin olmamasıydı. Dolayısıyla doğru. Mekkeli putperestlerin Müslümanlara baskı yapması. Evet, zaten az önce bundan da bahsettik. Dediğimiz gibi Mekkeli müşrikler Müslümanlara karşı baskılarda bulunuyorlardı. Dolayısıyla bu da hicrete sebebiyet olacak bir durumdur diyebiliriz. Müslümanların müşriklerle yaptığı savaşların intikamını almak istemesi. Hayır arkadaşlar, zaten hicretten sonra İslam devletinin kurulmasıyla birlikte Mekkelilerle mücadele başlayacak diyebiliriz. Ciddi anlamda savaşlar henüz yok. Bu yüzden üçüncü öncül olmaz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani B şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed döneminde meydana gelen gelişmelerden biri değildir? İslamiyet'in Arabistan'a yayılması bu dönemde gerçekleşecek arkadaşlar, doğru. Kabe'nin putlardan temizlenmesi yine Hazreti Muhammed döneminde gerçekleşen bir gelişmedir.
Bizans ile Mute Savaşı'nın yapılması da yine Hz. Muhammed dönemi gelişmelerinden biridir. Halifelere maaş bağlanması tabii ki bu dönemde olamaz arkadaşlar. Çünkü Hz. Muhammed hayattayken henüz halifeler yoktu. Hz. Muhammed'in vefatının ardından zaten halifelik makamı ortaya çıkacağı için ondan sonraki süreçte halifelere maaş bağlanacak diyebiliriz. Dolayısıyla bu gelişme Hz. Muhammed döneminde olamaz ve İslam Devleti'nin kuruluşu da tabii ki Hz. Muhammed döneminde olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Bu gelişmelerle ilgili olan savaşlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Hz. Muhammed dönemindeki gelişmelerden bazıları şunlardır. Arkadaşlar Hz. Muhammed'in son seferi tabii ki Tebük seferi olacak. O yüzden A şıkkını, C şıkkını ve D şıkkını eledik. Mekkeli müşrikler karşısında Müslümanların yaptığı son savunma savaşı ise Hendek Savaşı'dır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevabımız çıkmış oldu. Müslümanların Şam ticaret yolunun güvenliğini sağladığı fetih ise Hayber'in fethiyle birlikte olacaktı. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur.